Herkese merhabalar canlar. Tatilimizin ikinci sabahında bugün Bursa'nın Mudanya ilçesine geldik. Bakalım şu an kordon kısmındayız, yani sahilindeyiz. Buradan böyle bir hafif bir yürüyüş yapacağız. Ondan sonra da ikinci adım olarak da Tirilye'ye geçeceğiz. Dün gece fena felaket bir yağmur yağdı. Gerçekten fırtına, şimşek falan. Evde bir hayli tırstık. Yani tatilimiz heba olacak diye ama dün sanırım yağmur bütün hıncını aldı. Artık bugün hava biraz daha böyle parçalı bulutlu kıvamda. Hadi bakalım. Üstümüzü kalın giyindik. Biraz da üşüyoruz ama Bursa ikinci gün başlıyor. Mudanya Kordon'dayız şimdi. Gezmesi gerçekten keyifli bir yermiş. Hani gelirken biz merkez yoldan değil, hafif böyle yayla yolu gibi bir yoldan geldik. Videolarda zaten görmüşsünüzdür. Biraz tırstık buraya gelirken ama gerçekten çok keyifli bir yer ya.
Tirilye spesiyel muhallebi. Değil mi?
Sizin için deneyeceğim. Dökülecek nasibim çok. Çok güzelmiş.
<laughs> Değil mi?
Canlar, şimdi Mudanya gezimizi bitirdik. Gerçekten çok güzeldi. Geldiğimiz için de çok memnunum. Burayı da görmek nasip oldu diyelim. Kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi burayı bitirdik. Tirilye'ye geçeceğiz. Tirilye'de dolaştıktan sonra günü nasipse Gölyazı'da bitireceğiz. Hadi bakalım. İstikamet Tirilye.
Herkese merhabalar canlar. Mudanya'dan sonraki ikinci gezi noktamız olan Tirilye'ye geldik. Hava yine böyle hafif bulutlu ama Tirilye saatin de biraz ilerlemesinden dolayı Mudanya'dan daha aktif gözüküyor. En azından daha kalabalık. Yine Mudanya'ya yapı olarak benziyor ama daha küçük, daha minimal ve tarihi olarak sanki kendini daha fazla korumuş gibi. Şimdi size çekim yapmaya başlayacağım. Hadi bakalım hep beraber Tirilye'yi geziyoruz. Burası meşhur Tirilye'deki tabut ev denilen yer. Buranın hikayesi de eskiden tabi morglar falan yok. Cenazeler yani defnedilmeden önce bir gün burada bekletiliyormuş. Tabi şekli de birazcık böyle tabutu andırınca bayağı halk efsanesi almış yürümüş. Burayı da görmüş olduk.
Herkese merhabalar canlar. Şimdi Gölyazı'ya geldik. Resmi tatillerde ve cumartesi pazar günleri içeriye araç girişi yasakmış. Hemen girişte sizi otoparkta durduruyorlar görevliler. 25 liraya arabanızı park ediyorsunuz. Ondan sonra ister yürüyerek isterseniz de şu görmüş olduğunuz sandallarla gelebiliyorsunuz. Geldikten sonra da ilk durağımız bu Ağlayan Çınar denilen meşhur yer. Zaten Bursa'nın çınarları meşhur. Birçok yerinde birçok farklı çınar ağacı var ama Gölyazı'daki bu çınar ağacı da oldukça meşhur. Bunun mübadele dönemine dayanan bir hikayesi var ama hikayeyle şu an sizi sıkmayacağım. O zaten bütün kanallarda mevcut. Ama ortamı çok güzel. Bugün pazar olmasından kaynaklı birazcık kalabalık. Fakat yine de Gölyazı'nın tadını çıkarmaya devam ediyoruz. Şu an Ağlayan Çınar'la Gölyazı turumuza başladık. Hızlıca akşama kadar burayı turlayacağız. Hadi bakalım.
Sağ olsunlar. Arkadaşlarla sohbet ettik. Sohbet ederken tabii insanlar yoldan geçiyorlar sürekli. Onlar dahil oldular. Hangi kanaldı, neredendi falan derken sağ olsunlar abone oldular. Çok mutlu oldum. Çok keyif aldım. Gölyazı ve Bursa seyahati benim için çok keyifli geçiyor. Hadi bakalım. Devam. Gölyazı'dayız hala. Burada Zambak Tepesi diye bir seyir terası gibi bir alan varmış yüksekte. Oraya doğru gitmeye çalışıyoruz. Bakalım oraya da varabilirsek birkaç kare daha yakalayacağız size. Hadi bakalım. Rampa çıkıyoruz, yorulduk. Gölyazı'ndaki son konumumuz da meşhur yel değirmeni. Hadi gelin şimdi oraya bakalım. Evet canlar, Gölyazı maceramız da bitti. Bursa'daki ikinci günümüzü de tamamladık. Hadi bakalım. Yarın görüşürüz. İyi günler.